Önce 1800'lü yıllarda kititler tarafından icra olmuş. O dönemden bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna atlaya atlaya bu döneme kadar aktarılmış. Kızılırmak bölgemizi ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi yani beyaz çamur. Burada ise Çincilik'te kullanılıyor beyaz çamuru en son dönüştürdüğümüz nokta şu şekilde çini tabak ve vazolara dönüştürülüyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabi kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine 8 farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bunlar yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Bu karışımlar bir gün süreyle havuzlarda suyla bekletilerek toprağın erimesi sağlanıyor. Eridikten sonra insan gücüyle yoğruluyor. Değirmenlerden geçiriliyor. İçerisindeki en küçük taş parçası kırılıyor. Çamur bu elindeki homojen hale dönüşüyor. Elastikiyet kazanıyor yaptığımız ürünler 4-5 gün serin yerlerde kuruması sağlanıyor. Suni kurutma yahut güneşte hızlı kurumayı kabul etmiyor. Kendi ortamında yavaş yavaş kurutuluyor. Kuruduktan sonra fırınlara gidiyor. İlk pişirimler kara fırınlarda odun ve talaş yardımıyla gerçekleştiriliyor. Kullanım maksatı olan ürünler testi, bardak, güveç vesaire şeyler 1200 derece sıcaklıkta kullanım maksatı olmayan süs ya da dekore eşyaları 950 derece sıcaklıkta ilk pişirim gerçekleşiyor. Ürün fırından çıktıktan sonra üzerleri boyanıp <laughs> işlem görecek ürünler yine aynı toprakların içerisinden elde ettiğimiz oksit ya da mineral boyalar yani doğal boyalarla ağırlıkta Osmanlı, Hitit, Kapadokya ve Selçuklu motifleriyle üzerinin süslemesi gerçekleştiriliyor. Şu an orijinalleri Ankara'daki Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde İznik kitabında bulunan ürünler. Yani bundan 4000 yıl önce işlenmiş tüm motif ve formlar birebir hayata geçiriliyor. Boyama işi bittikten sonra yine topraktan elde ettiğimiz doğal sırlarla üzerlerini sırlıyoruz. Sır pişirimlerimiz temiz ve tozsuz ortamlarda gerçekleştiği için elektrikli fırınlar kullanılıyor. Yine orada da 1300'de 1600 derecede boya ve sır pişirimi yapılıyor. Ürün hazır hale geliyor. Ürün tamamıyla sona erdikten sonra <laughs> artık ürün üzerindeki boyaya <laughs> ya da ürünün kendisine ateş, su, benzeri şeyler etkileşim yapıp bozamıyor bunun en büyük sebebi ise her iki materyalin de doğal olması. Yine merak ettiğiniz kısımlar varsa sorabilirsiniz, yardımcı olabilirim. Bunlar fırınlanmadan pişirme hazır olmaz değil mi? Nasıl? Hı? Fırınlanmadan mesela bir güveç falan yapamazsınız. Kullanamazsınız. Peki onu nasıl, e, hangi yağ kullanılır genelde? Hani yağlamak Ha yok. O şimdi Eskişehir, Aydın, İzmir, evet. Bilecik. Oralarda yapılan ürünlerde ya asbest var ya da ağır metal Yani ilk aldığınızda sizin içini daha özellikle böyle hayvansal kalın yağlar, kuyruk yağ gibi yağlarla